Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün My Restaurant oynuyoruz. Next diyoruz. Open. Oturun. Menünüzü alın. Tamam. Hamburger koyuyoruz fırına. Zıplıyoruz. Gitti, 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 gitti. Ve veriyoruz. Now next, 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 next. Haydi bitirin de toplayalım, para kazanalım. Para. Para. Tamam. Bulaşık daha yıkıyoruz. Hadi gözüm görmesin. Tam bunu koydum. Lan gelmedi. Lan. He burada. Lan yok artık. Lan geçsene yerine. Ama yok artık. Bir salın abiciğim. Lan sen de yerine geç. Allah Allah. Salın bir ya. Ya salın bir, salın beni ya. Bir dakika abi. Heh, yerine geçtin sen de sonunda. Gider. Allen. Bir daha da gelme. Heh. Ya yok artık ya. Her şeyi de biz yapıyoruz ya. Al şunu. Para da kazanmıyoruz ya. Al şu hamburgerini. Ne çok hamburger seviyorsunuz. Ya. Allah Allah. Hamburgerciler nerede? Siz de bir bitiremediniz mi ya? Hamburgerciler.
Bak benim en sevdiğim yemek spagettidir. Bir de ketçap koy, çok iyi olur. Domates salçalı da güzel olur. Spagetti domates salçalı güzel olur he. Daha tatmadım da güzel olur. Ne gülüyorsun lan? Bir de o kadar bırakıyorsun. Ama normal herkes öyle yapıyor. Her yerde öyle ki. Geç lan. Ne bekliyorsun burada? Başka kişiler de oturacak. Ne bekliyorsun? Ya yeni çalışan alalım. David. James. Henry. Evil Queen. Al. David güzel çalış. Bak David, senden güzel şeyler bekliyorum. Sana yeni şey verelim ya. Yardımcı. Yok artık. Bakmayacağım ya bir daha. Biraz masa almak gerek. Al. Çiki çiki. La la çiki çiki la la. Yiyin. Yeah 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 yeah. Yeah baby.
Kalp yarası izleyeceksen onu şeyde yer değiştiriyor yapalım. Nerede bu ya? Vallahi geçmeyecek misin? Tamam, ne zaman geçeceğim?
Sıkalım. Bir dakika arkadaşlar. Geldim, bir şey yapacağım. Bir şeye baktım. Bir şey dedim. David şuna bak. Bir şey ister şimdi kararını verir. Paraya bakalım. Oy güzel. Ben shop'a gidiyorum. Gelin.
Alalım. Lan bu ne? Heh. İkinci katı çok iyi yapacağım. Hop hop. Alın bakalım. Alın. Ben bir sefer de fırın almaya gidiyorum. Ya gidin. Yok artık ya. Şunu almaya çalışırım. Oha. Çalışacağız, ne yapalım? Lan ne oluyor lan? Duvara çakıldım. Ya da ben 600 almaya çalışmayacağım. Dayanamam ben. Hadi hadi, ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Karar verin bakın. Çıldıracağım bakın. Artık karar verin. Şuradan atlayacağım, zaten atladım. Nasıl çıktıysam bu kadar. Öyle de atlarım işte. Takocular sizi. Sen hamburgerci. Ama ben de spagettiyi severim. En sevdiğim yemek. Sana bir şey demiyorum. Lan sen Buse Duygu'ya benzemiyor musun lan? Ha? Para. David bana para versene lan. Benim vermem lazım. Redstone para versene. Senin vermen lazım. David bak lütfen ver. Senin vermen lazım. Lan. Kovarım lan sizi. Ne yapayım? Hı? Sonra da ağlıyor. Allah Allah. Gel lan. Kaç lan. Aa lan ben masayı koymayı unuttum. Ya of ya.
Vah yazık benim kafama ya. Gel lan. İşimiz var ya. Korona var. Ondan dolayı yana koyalım. Yana koyalım diyoruz. 20 metre mesafe var ya. 20 ya de çok değil. Yani bir 15 metre mesafe var. Bu da normal bir şey. Hı? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 diyorum. Daha hızlı koşuyor. Bir de biz oturalım artık ya. Bunu da yiyorsan artık hamburger canavarısın. Ayağımla basıyorum yiyorsun ya. Spagettiyi ben de severim. Oh. Kaç TL lan bunlar? 15, 20, 15, 20, 25. Vay be, en sevdiğim yemek en pahalı be.
Ya gün değişikliğine giderler.
Ben de oturacağım, bana ne ya? Biraz biz oturalım. Hayır, buraya oturmayacağım. David alma. Alma şunu David. Tamam al şimdi. Oha lan 3 tane spagetti, zenginiz lan. Zenginiz, zenginiz. Hepsi de 25 lira. Kelle. Bir de dolar olsa uy uy.
Hiç de güzel bir dizi değil. İğrenç.
Alsana lan.
<gasps> Zengin geldi lan. Çok şanslısın. Zengin geldi. Zengin bey, zengin bey bana para ver. Bana para ver. Bana para versene lan. Oha. Oy, zengin bey ben en sevdiğim şeyi seviyormuş. Hadi hadi. Bu zengine verelim de videoyu bitirelim. Hı. Alın zengin bey. Taptaze. Yeni çıkmış. Taze taze fıstıktan yeni çıkmış. Ama fıstıktan çıkmaz. Ne kadar vereceksiniz? Düşüneceğim. Düşünün, bence fazla verin. Biz bunları 50 TL'den başlayarak satıyoruz. Size 40 TL yapabiliriz. İsterseniz. Ne kadar verdi? Nasıl lan? Oha. 250 zengin oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bye bye. Hop hop.